İnsan forvet olunca hat-trick yaparmış bazen. Senden uzak olsun offside. Korkmana hiç gerek yok. Atmışsın sadece gol. Söveriz günde bin kere. Küfür yiyince oranın artar. Kaleyi gördüğün an durmadan bombalarsın. Biz de keçiyle böyle anlaştık. Goller sevinçler olsun ömrün boyunca. Sana layık krampon altınından tutsak kulüpte. Gidiyorsun sen de ince ince, yandı seninle buralar sayende biliyorsun. Gitme Goat'ım, maçları alalım.